Evet sevgili öğrencilerim, bugün sizlere ikinci sınıf karışık problemler çözümünü göstereceğim. Bu videonun faydalı olabilmesi için mutlaka problemleri önce kendiniz bir videoyu durdurun, kendiniz çözün. Ondan sonra kontrol etmek için benim çözdüğüm problemlere bakın. Evet, çözmeye başlıyoruz. Önce sorumuzu bir okuyalım. Emre Emre aşağıdaki toplama işlemlerini yapıyor. Öğretmeni her doğru çözüm için Emre'ye bir yıldız verdiğine göre Emre hangi seçenekteki yıldızdan almıştır? Her doğru için bir yıldız alacak. Emre'nin yerine işlemleri biz yapalım. beş, iki daha yedi. iki, bir daha üç. Evet, buradan bir yıldız aldık. Bu cepte. Diğer işleme bakıyorum. üç, sekiz daha on bir. on birin bir elde var. bir. Elde biri buraya verdim. altı, bir daha yedi, bir de elde sekiz. Buranın onlar basamağı sekiz olacak. Buradan yıldız alamadık. Buraya geliyorum. iki, beş daha yedi. üç, dört daha yedi. Evet, buradan da bir yıldız aldık. Kaç yıldızımız oldu? iki yıldızımız oldu. A şıkkında bir yıldız var, olmaz. C şıkkında üç yıldız var, olmaz. B şıkkında iki yıldız var. Evet, bu iki yıldızı aldık. <clears throat> Şimdi bu sayfada güzel bir üzüm resmimiz var. Soruyu okuyoruz. Helin men, e, menüden bir tost, bir tane tost alacağız. <clears throat> Bir çorba, bir çorba alacağız. Ve bir ayran, bir de ayran alacağız. Alalım bunları. Tostumuz ne kadar? beş lira. Çorbamız üç lira. Ayranımız iki lira. Toplamda ne kadar para ödeyeceğim? beş, üç daha sekiz, iki daha on. Toplamda on lira ödeyeceğim. Benden ne soruyorlar? Ne kadar ödeme yapılmalıdır? Evet, ne kadar ödeme yapılması gerektiğini bulduk. on liralık bir ödeme gerekiyor. Diğer soruya geçiyorum. Harika elmalarımız var. Biraz daha kızartalım bu elmaları. Bu süreyi niye veriyorum? Soruyu çözesiniz diye veriyorum. Şimdi öncelikle soruyu okuyorum. Yukarıdaki numaralı işlemlerden hangisi doğru yapılmıştır? Doğru yapılan işlemi benden soruyor. Önce birinci işlemi ben alıp aşağıda yapacağım. yirmiden olmadı.
yirmiden on sekizi çıkartmış. sıfırdan sekiz çıkmaz. Buradan buraya bir onluk verdim. Burası oldu on. ondan sekiz çıktı. iki kaldı. Burada bir onluk kaldı. birden bir çıktı. sıfır kaldı. Evet, sonucum iki. O da bana demiş sonuç iki olacak. Bu doğru bir cevaptır. O zaman birinci işlem doğru işlemdir. A şıkkı doğrudur. Fakat biz her ihtimale karşı diğer şıkları da yapalım ki emin olalım. İkinci işlemde altmış üçten otuz ikiyi çıkartmış. üçten iki çıktı, bir kaldı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. Ben otuz bir buldum. Onlar otuz iki olur demişler. Bunlar eşit olmadığı için iki yanlış şıktır. Siliyorum. Üçüncüyü de deniyorum. kırk beşten yirmi dokuzu çıkartmışlar. Bakalım ne olacak? beşten dokuz çıkmaz. on beşten dokuz çıkarsa altı kalır. Burada üç onluk kaldı. üçten iki çıktı. bir kaldı. on altı bulduk. Onlar bize on beş demişler. on altı on beşe eşit olmadığı için yanlıştır. Zaten biz doğru cevabı A şıkkı olarak bulmuştuk. Yeni soruya geçiyorum. Diyor ki yandaki çıkarma işleminde kutu sayısının adı. Bunun önce adını bulacağız ve sayı hangi seçenekte verilmiştir? Bu sayının hangi seçenekte verildiğini bulacağız. Elimizde eksilen, çıkan ve fark işlemi var. Eksileni bilmediğimiz zaman ne yapıyorduk? Çıkan ve farkı topluyorduk. Çıkanımız yirmi dört, farkımız otuz dokuz. Bunları toplarsam dört, dokuz daha on üç, on üçün üçü elde var bir. iki, üç daha beş, bir de elde altı. Evet, buradaki kutunun adı eksilen C şıkkı olabilir, A şıkkı olabilir ama B şıkkı hakkını kaybetti. Peki sayımız kaç? Sayımızı altmış üç olarak bulduk. A şıkkı ile B şıkkı eksilenler doğru. Rakamlar altmış üç A şıkkında doğru. O zaman doğru cevabı A şıkkı olarak işaretliyorum ve hemen diğer soruya geçiyorum. Güzel bir çilek tarlamız var. Evet, çileklerimizi de burada görüyorsunuz. Zaman kazandırıyorum size. Soruyu çözesiniz diye, durdurun diye.
Ondan sonra benim yaptığımı kontrol edin diye. Önce soruyu okuyorum. Zihinden toplama işlemlerinin yazılı olduğu numaralı bulutlardan hangisine yazılan, hangilerine yazılan işlemlerin sonucu aynıdır? Aynı olan işlemleri bulmam gerekiyor. Öncelikle birinci işlemi bakıyorum. sekiz onluk seksen, bir onluk on, doksan, seksen ile onun toplamı doksandır. Birinci doksan, ikincisi beş onluk elli, üç onluk otuz, elli ile otuzun toplamı sekiz onluk olan seksen yapar. Üçüncüde dört onluk kırk, üç onluk otuz, kırk ile otuzun toplamı dört onluk üç onluk daha yedi onluk yapar. yetmiş. Dördüncüye bakıyorum. beş onluk elli, dört onluk kırk, elli, kırk daha beş onluk dört onluk daha doksan yapar. Hangileri aynı çıktı? Dördüncü işlem ile dördüncü bulut ile birinci bulut aynı çıktı. Demek ki bununla bu aynı imiş. Doğru cevabımız bir ile dört. Yeni bir soruya geçiyorum. Evet, öğretmenimiz burada bize bir soru soruyor. Bakalım bize ne soracak? Ali aklından elli beş sayısını, demek ki Ali diye biri var. Aklından elli beş sayısını tutmuş. Can, Can otuz iki sayısını tutuyor. Can diye biri var. O da otuz iki sayısını tutmuş. Bakalım bize ne soracaklar? İki arkadaşın akıllarından tuttukları sayıların tahmini toplamı kaçtır? Evet, burada çok önemli bir kelime geçti. Tahmini toplam. Tahmini toplamı bulabilmem için sayıları en yakın onluğa gönderiyorum. elli beşi en yakın onluğa gönderirsem altmış olur. otuz ikiyi en yakın onluğa gönderirsem otuz olur. Bu iki sayının toplamı da sıfır, sıfır daha sıfır, altı, üç daha dokuz, doksan. İki kişinin Ali ve Can'ın akıllarından tuttukları sayıları en yakın onluğa yuvarladım. Tahmini toplamını bulmak için bu en yakın onlukları topladım. doksan oldu. doksan hangi şıkta var? C şıkkında var. O zaman doğru cevabım C şıkkıdır. Yeni bir soruya geçiyorum. Burada güzel bir tane kuşumuz var. Evet, kuşumuzu da gösterdik. Ağzında da yiyecekleri var. Biri düşmüş. Zavallıcan bir tane Ağzındaki meyvelerden biri düşmüş. Şimdi sorumuzu okuyoruz. Elif okul numarasından on sekizi çıkarınca fark otuz beş oluyor. Tamam. Elif'in okul numarasını biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Bundan neyi çıkarıyor? on sekizi çıkarıyor. Fark ne oluyor? Fark otuz beş oluyor. Yani eksileni bilmiyorum. Çıkanı biliyorum, farkı biliyorum. Böyle durumlarda ne yapıyorum ben? Çıkan ile farkı, çıkan ile farkı topluyorum. on sekiz çıkan, otuz beş fark. Toplarsam sekiz beş daha on üç, on üçün üçü elde var bir. bir üç daha dört, bir de elde beş. elli üç. Peki benim bulduğum bu sayı nedir? Biraz önce bilmediğimiz Elif'in okul numarası olan eksilendir. Eksileni bulduk. Yani Elif'in okul numarasını bulduk. elli üç. Peki hangi şıkta bu var? A şıkkında elli üç Elif'in numarası var. Diğer soruya geçiyorum. Soruyu durdurun, okuyun, çözün. Ondan sonra beni takip edin. Funda her gün bir önceki günden beş tane fazla soru çözmektedir. Bugün on soru çözdüyse bir sonraki gün on beş soru, bir sonraki gün on beşten de beş fazla yirmi soru çözecek. Olaya böyle bakmak lazım. Evet, bize neyi vermişler? Birinci gün sekiz soru çözmüş. Hemen birinci günü yazıyorum. Birinci gün kaç soru çözmüşüm? sekiz soru çözmüşüm. Şunu şöyle yuvarlak içerisine alayım. Evet, benden neyi soruyorlar? üç günde toplam kaç soru çözer? Bakalım. Birinci günü bulduk. İkinci gün. İkinci gün her gün beş soru arttırdığına göre sekizin üzerine beş koyacak. sekiz beş daha on üç yapacak. İşte bu da ikinci gün çözdüğü sorular. Üçüncü güne bakıyorum. Üçüncü günde on üçün üzerine beş koyacak. Toplam kaç soru oldu? on sekiz soru çözmüş oldu. Peki benden neyi soruyordu? üç günde toplam kaç soru çözecek? üç günde kaç soru çözeceğini bulmak için şunları toplarsam işim sonuca varmış olur. on sekiz büyük sayı olduğu için üste yazıyorum. Sonra on üçü yazıyorum. Sonra sekizi yazıyorum ve topluyorum. sekiz üç daha on bir. sekiz daha on dokuz. on dokuzun dokuzu elde var bir. Eldeki biri buraya yazdım. bir, bir daha iki. bir de elde üç. Neyi buldum ben şimdi? otuz dokuz tane üç günde toplam soru çözmüş. üç günde çözdüğü toplam soruyu buldum. Arıyorum üç günde toplam çözdüğü soru olan otuz dokuz. Hangi şıkta var? C şıkkında var. Evet, C şıkkımızı işaretledik. Yeni bir soruya geldim. Güzel bir ağacım var burada.
Biraz da yeşil ekleyelim bu ağacımıza. Zaman kazandırıyorum size soruyu çözesiniz diye. Durdurmamışsanız eğer durdurduğunuzu ve çözdüğünüzü varsayarak ben soruyu okuyorum. Ağaçta bulunan kuşlardan on beş tanesi uçtu. Hemen on beş taneyi uçuralım. on beş kuşumuz uçtu. Güzel olmadı, siliyorum. on beş tane kuşumuz uçtu. Devam ediyoruz. Başlangıçta ağaçta otuz sekiz kuş olduğuna göre. Başlangıçta kaç kuşum varmış? otuz sekiz. on beş tanesi ne olmuş? Uçmuş. O zaman otuz sekizden on beşi uçanları çıkarıyorum. sekizden beş çıktı. üç kaldı. üçten bir çıktı. iki kaldı. Bu peki nedir? Ağaçta en son kalan kuşlardır. Benden neyi soruyorlar? Buna göre ağaçta kaç kuş kalmıştır? E ben buldum zaten ağaçta kalan kuşları. Ağaçta yirmi üç kuş kalmıştır. yirmi üç kuş hangi şıkta vardır? A şıkkında vardır. A şıkkını buldum. Hemen işaretledim. Bir sonraki soruya geçiyorum. Önce sorumu okuyacağım. Kalem koleksiyonu yapan Ecrin. Ecrin diye bir öğrencimiz var. Hemen şuraya çizdim. Adımız Ecrin. Ne yapıyor? Kalem koleksiyonu yapıyor. Evet, elli üç kalemlerinden. Demek ki toplam elli üç kalemi var. Bunu unutmayalım. Bu Ecrin'in toplam kalemleri. Bu elli üç kalemden on sekizi mavi. on sekiz tane mavi kalem var. yirmi ikisi kırmızı. yirmi iki tane kırmızı kalemim var. Bunları toplayalım bakalım ne olacak. sekiz iki daha on. Elde var bir. bir iki daha üç, bir de elde dört. Bu kırk nedir? Bu kırk mavi ve kırmızı kalemlerin toplamıdır. Ben en baştaki toplam kalem sayımdan mavi ve kırmızıları çıkarırsam diğer renk olan siyah renk kalemleri bulacağım. Hemen elli üçten kırkı çıkarıyorum. üçten sıfır çıktı, üç kaldı. beşten dört çıktı, bir kaldı. Bu hangi renk? Siyah. Siyah kalemlerim, mavi kalemlerim, kırmızı kalemlerim. Benden neyi soruyorlar? Buna göre hangi renk kalem diğerlerinden fazladır? on üç tane olan siyah fazla mı? Hayır. Kendisinden sonra on sekiz ve yirmi iki kalemler var. on sekiz mavi kalem siyahtan fazla ama kırmızıdan az. En fazla hangisinde var? En fazla kırmızı renk olan yirmi iki tane kırmızı kalemimiz var. O zaman hangi şıkkı işaretleyeceğim? Kırmızı şıkkı olan beş şıkkını işaretleyeceğim. Yeni bir soruya geldim.
Burada bir bulutum var. Bulut ne yapmaya çalışıyor? Yağmur yağdırmaya çalışıyor. Yağacak mı peki? Bilmem ama ben yağdırabilirim. Biraz yağmur yağdıralım şuraya. Zaman da kazanmış oluruz. Siz de bu arada çözmüş olursunuz. Evet, şimdi soruyu okumaya geçiyorum. Yukarıdaki işlemlere göre yıldız ve ay ile belirtilen sayıların tahmini, en önemli kelime burada tahmini toplamı kaçtır? Tahmini toplamı bulmak istiyorum. Önce yıldızın değerini bulacağım. Sonra ayın tahmini değerini bulacağım. İkisinin de tahmini değerini bulacağım. Onları toplayacağım. Yıldızı bulmak için burada bir toplama işlemim var. Peki bunları toplayabilir miyim alt alta? Hayır, toplayamam. Neden? Çünkü bunların önce bir onluğa yuvarlanması gerekir tahmini toplam olduğu için. yirmi dokuz otuza gider, on üç ona gider. Topluyorum tahmini sonucu bulmak için. sıfır sıfır daha sıfır, üç bir daha dört. Evet, yıldızın tahmini değeri kaçmış? kırk imiş. Evet, ayın sonucunu bulmak için bakıyorum. Buradaki işlem çıkartma işlemi. Şaşırmıyorum. Birincinin toplamı olması aklımızı karıştırıp onu da toplayacakmışız gibi bize düşünce oluşturabilir. Peki direkt bunları çıkarabiliyor muyum? Hayır. Tahmini sonucu sorduğu için ikisini de en yakın onluğa yuvarlıyorum. altmış üç altmışa gitti. yirmi yedi otuza gitti. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. Ayın tahmini değerini de buldum. otuz. Benden yıldız ile ayın tahmini değerlerinin toplamını soruyor. sıfır sıfır daha sıfır. dört üç daha yedi. Sonucum yetmiş oldu. Peki yetmiş hangi şıkta var? beş şıkkında var. İşaretledim. Bugünkü dersimiz burada bitti. Mutlaka konuyu tekrar edin. Çözdükten sonra yanlışlarınızı kontrol edin. Konuyla ilgili test kitaplarından soruyu çözün. Bu arada mutlaka eğer abone olunmamışsa abone olalım. Paylaşalım, beğenelim, yorum yapalım. Ne kadar bunları yaparsak bizim gibi ikinci sınıf olan diğer arkadaşlarımız da görür ve onlar da faydalanır. Bütün öğrencilerin faydalanması için lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize teşekkür ediyorum.